Yaz kapıda. Okulların tatil olmasıyla birlikte birçok vatandaş memleket tatili için yolculuk hazırlıklarını planlamaya başladı. Ancak uçak bileti fiyatlarında inanılmaz bir artış yaşanıyor. Hal böyle olunca 4 kişilik bir ailenin sadece yol masrafı dudak uçuklatıyor. Caria ve Right Holidays her sene olduğu gibi bu sene de Türk Hava Yolları ile yaptığı özel anlaşmalar sayesinde yarı yarıya fiyat avantajıyla memleketin her noktasına yolcularını götürmek için kollarını sıvamış. Gidiş dönüş satışı gerçekleştirilen bu uçak biletlerine ayrıca tatil paketleri de eklenerek süper avantajlı fiyatlarla akıllarda kalabilecek bir tatil yapabilirsiniz. Detayları izliyoruz.
CARIA Holidays ve Right Holidays yöneticileri Engin Sertoğlu ve Arif Paşa ile birlikteyiz efendim. Bu haftaki konumuz özellikle yaşadığımız bu dönemde bilet fiyatlarının oldukça yükselmesi, uçak bilet fiyatlarının tabii ki. Londra'dan Türkiye, İstanbul'a kişi başı neredeyse 1000 pound'a varan rakamlar yer alıyor. Tabii 4 kişilik bir aile hesapladığımızda 4-5 bin poundluk sadece uçak biletine vermesi gerekiyor. Bu noktada sizin iki firmayla birlikte yapmış olduğunuz Türk Hava Yolları'yla bir anlaşma sonucu özel fiyatlar sunuyorsunuz. Konunun detaylarını Engin Bey önce sizden alalım efendim.
Yaklaşık 6 aydır Türk Hava Yolları ile bir protokol anlaşması yapmak için uğraşıyorduk. Bu protokol anlaşmasını geçtiğimiz hafta sonuçlandırdık ve Türk Hava Yolları'ndan Türkiye'deki tatil destinasyonlarına, Kıbrıs'a çok ciddi avantajlı fiyatlarla tatil sunabileceğimiz fiyatları Türk Hava Yolları ile imza altına aldık. Bu anlamda gerçekten pandemi dolayısıyla uzun süredir seyahat edemeyen toplumumuz Türkiye'ye ciddi şekilde bir talep gösterdi ve yaz tatili döneminde, özellikle okulların tatil olduğu dönemde dediğiniz gibi tatil biletleri 4.000-5.000 pound bir aile, 4 kişilik bir aile için rakamlara ulaştı. Bu bağlamda biz yapmış olduğumuz protokolle toplumumuzun daha uygun tatil imkanlarına kavuşabilmesi için özel fiyatlarımız var. Bu sadece Türkiye değil, aynı zamanda Kıbrıs için de geçerli.
Hem CARIA Holidays hem de Right Holidays. Peki bu fiyatlardan yararlanmak için online olarak bilet alabilecekler mi yoksa şubelerini mi ziyaret etmeleri gerekiyor acentaların?
Şimdi hem Caria Holidays'in hem Right Holidays'in online platformları mevcut. Fakat bu özel fiyatlara kavuşabilmek için ofislerimizi ziyaret etmeleri veya aramaları gerekiyor. Çünkü bu farklı fiyatlar bize özel sunulduğu için sadece bizim ofislerimizde mevcut ve telefon üzerinden veya ofisi ziyaret ederek Bizden alışveriş yapabilirler. Gerçekten Kıbrıs'a gitmek isteyenler çok güzel Stansted'den çok kısa süreli bir bağlantıyla Ercan'a ulaşabiliyorlar. Yine Türkiye'deki Antalya, Bodrum gibi destinasyonlara uçuşlarımız var. Bu sadece Londra çıkışlı uçaklar için geçerli değil. Birmingham ve Manchester'dan da uçmak isteyen o bölgelerde yaşayan insanlarımız için de özel fiyatlarımız mevcut.
Şimdi özel fiyatlar diyoruz Arif Bey. İsterseniz birazcık o fiyatlardan bahsedersek, özellikle şimdi biraz önce Engin Bey de rakamları verdi. Evet. Zaten bizi izleyenler de mutlaka araştıranlar da bu fiyatları görüyorlardır.
Kesinlikle.
Çünkü okul tatilinden hemen sonra alınan biletler acayip derecede uçmuş durumda. Belki de bazen yer bile görünmüyor olabilir, değil mi? Sizin bu yapmış olduğunuz çalışma neticesinde nasıl fiyatlar bekliyor sizin müşterileriniz?
Şimdi sadece okul dönemi için değil Sevgin Bey. Bu arada 9 Temmuz biliyorsunuz Kurban Bayramı. Hatta Temmuz başı bile şu anda uçaklar dolmuş durumda ve ciddi derecede fiyatlar var. Yani normalde 300, 250-300 pound olan biletler şu anda 500-600 pound Temmuz başında okul tatili olmamasına rağmen. Ama bizim uçuşlarımız 8 Temmuz itibariyle başlıyor. 8 Temmuz itibariyle Engin Bey'in dediği gibi Kıbrıs olabilir, İstanbul'a yer bulamayanlar yine Antalya üzeri aktarma yaptırarak İstanbul'a veya Antep'e veya Adana'ya bu şekilde uçuş yaptırabiliriz yolcularımıza. Fiyatlar ciddi derece fahiş bir rakamlara ulaştı şu anda. Düşük sezonda bile çok yüksek oldu. O yüzden okul dönemi tatillerinde Engin Bey'in dediği gibi biraz önce de 1000, 2000, ben geçen bir Antep biletine baktım, 1300 pound falan bir kişi fiyatı.
Sadece gidiş.
Sadece gidiş, hayır, gidiş dönüş tabii okul döneminde. Ama biz bu rakamları yaklaşık yarı yarıya indirebiliyoruz. Ama dediğim gibi Gatwick çıkışlı Antalya uçuşlarımız var. Stansted çıkışlı Antalya, yine Antalya aktarmalı Ercan uçuşlarımız var. Ayrıca Gatwick Bodrum, Stansted Antalya uçuşlarını zaten demiştim. Gatwick Bodrum, Gatwick Dalaman, Manchester Dalaman, Birmingham Dalaman olarak yaklaşık 6-7 bin koltuk aldık biz. Türk Hava Yolları anlaşma yaptık. Engin abilerle beraber, CARIA Holidays'le beraber. Ve bu yine bizim eskiden pandemi döneminde hatırlarsanız ortaklı yine bir kurtarma uçuşları yapmıştık. Bu dönemde de milletimize, yani burada yaşayan gurbetçilerimize yardımcı olabilmek amaçlı yine elimizi taşın altına koyduk ve bir hizmet sunum amaçlı. Tabii ki ticaret yapacağız sonuçta ama bir hizmet sunabilmek için böyle bu dönemde ciddi bir riskin altına girerek koltuk aldık Türk Hava Yolları'ndan.
Şimdi bu bahsettiğiniz destinasyonları aslında değerlendirdiğimizde birçok kişinin aslında şöyle bir şey yapma şansı da oluyor sanırım. Bu destinasyonlar o saydığınız işte Akdeniz, Ege gibi, Kıbrıs gibi. Zaten bizim programımızı takip edenler bilirler. Kıbrıs'ta çok güzel otellerin tanıtımını yapmıştık. Yani böyle bir tatilin yapma için de büyük bir fırsat aslında olabilir. Hem uygun fiyatlarla oraya götürüyorsunuz hem de uygun fiyatlarla tatili yapıp sonradan belki de yine memleketlerine gidip güzel bir tatille birlikte noktalayabilirler o dönemi.
Tabii ki şimdi geçen seneye göre ve 2019-2018'e göre fiyatlar çok arttı. Türkiye'de de oteller fiyatları da arttı ama bizim ortaklı çalıştığımız bir sürü otel var Caria Holidays'le beraber, ortaklı beraber kullandığımız, anlaşma olduğumuz çok güzel lüks oteller var. Bizde hala çok iyi fiyatları var bu otellerin. Bu otellerden yararlanmak için yolcularımız bizi aradığında bizim kendi uçaklarımız var zaten anlaşmış olduğumuz. Bu uçaklarla birleştirerek normal piyasanın altında çok daha uygun fiyatlara tatil sunabileceğiz yolcularımıza.
Evet. Şimdi özellikle biz tabii ki Kıbrıs tatilini ön plana çıkartıyoruz bu sene. Kıbrıs'ta herhalde hem farklı bir tatil anlayışı hem o güzel denizi, kumsalıyla birlikte birçok kişinin aslında hayal edebileceği ya da uzun süredir beklediği bir tatili yapma imkanı da sunuyorsunuz. Hem de avantajlı fiyatlarla, değil mi Engin Bey?
Evet, yani şimdi zaten bizim müşteri profilimiz yaz aylarında işte belli bir süre deniz tatili, arkasından memleket tatili yapmak istiyor. Biz de bunu Stansted'den Ercan'a giden uçuşlarımızla yolcuları Ercan'daki gayet güzel lüks otellerde, muhteşem denizi olan otellerde uygun fiyatlara konaklatıp arkasından Gaziantep'e memleket ziyareti veya Maraş'a memleket ziyareti yapmalarını sağlayabiliyoruz. Arkasından da Londra'ya dönüşlerini sağlıyoruz. Bu bahsi geçen kişi başı 1300 pound biletler yerine aynı parayla Kıbrıs'ta güzel bir tatil yapıp aynı zamanda memleketini görüp tekrar buraya getirebilecek imkanlar sunuyoruz. Bu imkanlar gerçekten çok kıymetli. Dediğim gibi yani sadece uçak bileti parasına aynı zamanda tatilini de beraberinde almış oluyor. Bu avantajlı fiyatlar, bu fırsatlar bizde Right Holidays'te ve Caria Holidays'te mevcut. Ama tabii sonuçta sınırlı sayıda yerler var. Onun için bir an önce hızlıca karar verip herkesin satın almalarını yapması gerekiyor. Yine aynı şekilde diğer destinasyonlardan, Birmingham'dan, Manchester'dan da benzer kombinasyonlar yapabiliyoruz. Yaz tatili yapacak, Bodrum'a gidecek, İstanbul'da tatil yapmak isteyenleri İstanbul'a gönderebiliyoruz. Hep avantajlı fiyatlar sunuyoruz. Bunu da gerçekten Arif Bey'in söylediği gibi taşın altına elimizi koyduk. Müşterimize bizde ürün yok veya bizde ürün pahalı dememek için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz. Aynı şekilde sadece yaz için değil, Eylül ayı, Ekim ayı bu koltuklarımız mevcut. Ekim ayında biliyorsunuz half term var. Şu anda ciddi şekilde orası da yoğun talep görüyor. Fiyatlar yükselmiş vaziyette. Şu yaz tatilinde vakit olmayanlar için yine Eylül-Ekim ayı, çocuksuz aileler için Eylül-Ekim ayı Türkiye ideal, Kıbrıs ideal. Kıbrıs'taki oteller hakikaten işte son dönemlerde programlarda da gösteriyoruz. Gerçekten kaliteli nezih oteller bizim yolcumuz için her türlü imkanı, her türlü aktiviteyi veriyor. Çocuklu aileler, çocuksuz aileler, deniz sevenler, havuz sevenler, aktiviteyi sevenler, her imkan Kıbrıs'ta mevcut. Yine aynı şekilde Arif Bey'in söylediği gibi Antalya'nın, Bodrum'un, Ege'nin en kaliteli, en iyi otelleri yapmış olduğumuz direkt anlaşmalarla Bize özel fiyatlarla müşterilerimize sunabileceğimiz şekilde. O anlamda bir an önce tatil yapmak isteyenler, son dakikaya kalmış olanlar hızlıca ofislerimizi ziyaret edip alışveriş yapabilirler.
Harika. Şimdi tabii Caria Holidays'in hem Enfield'de hem de Haringey'de iki şubesi var. Right Holidays'in de hem Haringey hem de Stoke Newington'da iki ayrı şubesi var. İki ayrı şubeyi de ziyaret edebilirsiniz iki acentanın. Arif Bey, siz son olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Son olarak bu Türkiye'ye yaptığımız indirimli güzel fiyatlar haricinde yolcularımıza sunabileceğimiz kaliteli tatil bölgeleri olarak Portekiz'e gidebilirler, Yunanistan'a gidebilirler veya İspanya'nın herhangi bir adasına, Kanarya Adaları'na gidebilirler. Buralarda da uygun fiyatlara güzel otellerle hizmet verebiliyoruz.